Kontrol Z'den herkese merhaba. Bugün programa tüm dünyadan çaldıklarını har vurup harman savuran ABD'nin yaptığı bir deneyle başlıyoruz. ABD Uzay Ajansı NASA, DART uzay aracını kasıtlı olarak bir asteroide çarptırdı. Yanlış duymadınız. NASA bu uzay görevini ise çarpışma dünyaya karşı tehlike oluşturabilecek asteroidlere karşı bir savunma stratejisinin provası özelliği taşıyormuş. NASA bir katil asteroid yolumuza çıkarsa onu yönlendirmek için savaşma şansımız olacağını gösteriyor. James Webb Uzay Teleskobu ve Hubble Uzay Teleskobu da dahil olmak üzere kameralar ve teleskoplar uzay aracını izledi ve etkiyi görmek için görevi kayıt altına aldı. Yunanistan'da yapılan kazılar sonucunda 2. yüzyıla ait olduğu düşünülen Herkül heykeli bulundu. Roma döneminden kalma heykel Doğu Roma'da süs olarak kullanılıyormuş. Herkül heykelinin yanı sıra aynı yerde heykelin tuttuğu düşünülen sopa ve sol elden sarkan aslan da keşfedildi. Heykelin bulunduğu yapının 8. ya da 9. yüzyıla ait olduğu paylaşılırken heykelin kendisi ise 2. yüzyıldan kalmaydı. Kazılar önümüzdeki yıl aynı bölgede yine devam edecekmiş. Bundan 110 yıl önce Atlas Okyanusu'nda buzdağına çarparak batan Titanic'i uyarmaya çalışan birileri olduğunu biliyor muydunuz? Vallahi ben bilmiyordum. SS Mesaba, Titanic'in kaptanı Edward Smith'e bir telsiz mesajıyla Newfoundland kıyılarında haydut buzdağlarının sürüklendiğini bildiren bir mesaj göndermiş. Kaptan bu mesajı aldı ancak uyarıyı dinleyerek rotasını değiştirmedi. Sonuç, batmaz denen gemi bir buzdağına çarparak battı ve 1500'den fazla insan hayatını kaybetti. SS Mesaba ise 1918'de bir Alman denizaltısı tarafından batırıldı. Kader.